Tarımla ilgili yeni önlemler geliyor. Vatandaşın ucuz gıdaya erişimi için kent tarımı desteklenecek. Bir yıl boyunca boş bırakılan tarla devlet aracılığıyla başkasına kiralanacak. Çiftçiye gübre, mazot, besiciye yem desteği verilecek. Tarım ve Orman Bakanlığı tarımla ilgili yeni önlemleri devreye sokuyor. Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişci, dünyada yaşanan gıda sorunundan çiftçinin maliyetlerine, vatandaşların ucuz gıdaya erişimine kadar birçok konuda tarımdaki yol haritasını açıkladı.
Rusya ve Ukrayna bizim hububat başta olmak üzere e, bakliyatlar konusunda e, yine e,
Buna göre vatandaşın ucuz gıdaya erişimi için kent tarımı desteklenecek. Alınan bilgilere göre bir yıl boş tutulan tarla devlet aracılığıyla başkasına kiralanacak. Bakan Kirişci konuyla ilgili olarak şayet bir tarla sistemde bir yıl boş görünürse kamu otoritesi gelecek, siz burada bir şey yetiştirmiyorsunuz, tarlanıza bu mühitteki kira bedeli üzerinden kira ödeyip üretim yaptıracağız diyecek. Devlet kiralamayacak, taahhüt edecek, aracılık rolü dışında bir rolü olmayacak ifadelerini kullandı. Bakan Kirişci, vatandaş arazisini vermek istemezse ne olacak sorusuna kullanım hakkıyla mülkiyet hakkını birbirinden ayıracağız. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'la görüştük. Ne kiralayanın ne arazisi olanın hakkına halel getirmeden yapılacak. Mülkiyeti elinden almıyorsunuz. Sadece kullanım hakkı alıyorsunuz. Organize sanayi bölgelerinde de bu yapılıyor. iki buçuk üç milyon hektar ekilmeyen arazi var. Türkiye'nin arazi varlığının yüzde onuna tekabül ediyor. Ciddi bir rakam cevabını verdi. Bakan Kirişci'nin verdiği bilgiye göre çiftçiye gübre, mazot, besiciye yem desteği aynı olarak sağlanacak. Üreticiye verilen destekler aynı olacak. Çiftçiye ihtiyacı olan gübre mazot verilecek, hasattan sonra ürünü sattığında devlet alacağını mahsuplaşacak.